Hava kapalı ama kabım.
Ay. Bıttığıma vurdular, kan geldi.
Baktım kardeşimmiş, can geldi. Oh. Oğlum ateş etmeyin bak oradan çok.
Ben birini aldım. Scott'u. Hemen bakıyoruz nerede arkadaş? B'ye gidiyor kanka. Biri de iki kişi T-Base'de AFK. Bence gidersin.
Bence T-Base'e gideyim. Şimdi AFK dediklerinde gene beni bulur amına koyayım.
Hızlı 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 hızlı. Çek silah, çek silah, çek silah. <laughs> Tam da dönmüş daha. Onu satayım. Oğlum koltuk o kadar rahat ki uykum geldi la.
<laughs> Bir Kylie Jenner var, ona bir bakar mısın terörlerde ortada 19 pingi var. Çorumlu galiba.
Ben rapor ederim kanka. Kusura bakmasın da.
Oyun bozanlık diye dikkatimi dağıtıyor diye.
Aynen o memelerle dikkatimizi dağıtamaz.
Oha! Supreme izliyor gibime geldi. Şu an onu izleyeceğim. Derken ölmüş. Kardeşim yaşıyor mu? Yaşıyor. Kankam. Double door çıkıyor iki tane. Geldi longa. Bir tane de CT base var. Pit'in yanında biri de arabanın arkasında duvar şeyine geliyor. Araba tarafından geliyorlar.
Long'da mı?
A'ya girdi. Üçü de A'da şu an. Bir tane de T base. Ay, bir tane de CT base. Long'dakilerin birisi double door tutmaya geliyor. Geldi. Bir tane virajda var. Sola dönüş direkt karşında.
Aldım lan onu. Helal bana.
Al bizim mal da T-base'e yatıyor. Gerizekalı beni siktiğim. Siktir git evinde yat orospu çocuğu.
Lan o kadar adam vurdum kanka, adama şey geldi ya.
Elo geldi.
Sokacağım. Vallahi ya.
Kınadın çünkü, ben biliyorum.
Yani StatTrak 45 oldu kanka bugün. <laughs> Bayağı bir adam vurduk.
Vuruyorsun be zalım. Ben tıf tıfla 300 dediğimden beri çomazlığım oldu.
Yapıyorum.
300'üm artmadı daha.
Aa, senin çakman var karşıda.
Vallahi mı?
X'e. Bak birinci kanka. <laughs>
<laughs> Öldü kanka.
Kanka aşağıda. Koridorda. Ama sen yoksun. Çıktı. Bomban var mı? Atma bomba.
Aa.
Çıktı.
Ananı avradını sikeyim. Çok güzel geliyor orospu çocuklar. <laughs> Orospu çocukları ya.
Oğlum 5 tane adam vuramadılar seni. Ana hangisine hile diyeceğimi şaşırdım.
<laughs>
Ha, karşıya bir tane engellenmiş adam geldi Flamingo diye.
Bakalım o kimmiş? Servak diye biri. Oyun engelliyor bunları çok şikayet aldıkları zaman. Şuraya bir koyalım totemimizi.
Oo, sistem bug'ını bilen bir yaman arkadaşım biri var.
<laughs> Sanırım evet, mid gelecekler bunlar. Ya mid ya short.
Sen öldü.
Hayır.
O zaman niye ölmedi kanka?
Öleyim kardeşim.
Ya izlerken gazın içinden direkt çıkıp vuramazsın ya.
Long mu geliyor?
Long kanka, double door. Direkt kafama döndü ya. Double door çıktı. Bir tane double door çık. AWP var, dikkat et. Çıktı orada.
Aa!
Hileyi açık unuttu salak.
Ver bakayım şunu. Sonra geri al. Sikti. İyi yaptın mı?
İyi yaptın.
Nasıl ben de raporluyorum, ispit diyorum hemen.
Güven kim amına koyayım? Güven diye biri yok ya.
Aa, attılar piçi.
Tetikte ol, basma, sana gelebilirler.
Ben bastım kanka. Piç gene beni vurdu. Double door çıkıyor. Double door çıktı. Sis attı. Oo, bıttı niye diyeyim şeyde. Kanka çıktı deyince çıktı. Aa işte o piç işte. Şu evet var ya.
Hı hı.
Seni çakma. Raporluyorum göt veren çocuğunu. Kanka daha görmeden sıkmaya başlıyor bana, biliyor musun? Aa.
Şuna bak şuna, 75 kişi double door gidiyor ya. Ama birinize gelin şu short'a yardım edin be.
Çık çık. Beyinsiz.
Short girdi.
Kayısı Hava Yolları iyi uçuşlar diler.
Ananı avradını sikeyim, ananı avradını sikeyim ya. Kayısı double door 2 kişi. Bir kişi kaldı.
Short.
Short boş şu anda. Mid'in pitinde var. Adamlar şöyle. Long giriyor. T-Base'e AFK. Daha long giriyor şu an. Son adam long'da.
T-Base'e attılar.
Sniper aldım. Auto değil abi bu.
Oo, seversin.
Sniper'ımın kilometresi daha az. 43 kilometre değil mi size?
Ba.
Tabi.
Yeni sana.
Neyse kendi sniper'ım olunca kıyamıyorum. Milletin olunca topluyorum da.
Kendi kendini kör eden kayısı yapmışlar.
<laughs> Bence basma ama sen bilirsin.
Basacağım. Şu bir.
Orospu çocuğu.
Kanka hemen piçin yerini söylüyorum, ben öldüm.
Adam koridorda.
Kanka koridorda şeye bakıyor. Bıçakla bıçakla yanda. Arkan vay arkadaş.
Yanından geçtim mal ya.
Vallahi ya. Bu hile açmak için çıkıp giriyorlar değil mi böyle? AFK kalınca.
Evet bazen yapanları gördüm. Şeyde yapıyorlar da rekabetçide çok gördüm de.
Bekle kardeşim bekle, sen kaşınıyorsun. Sen kaşınıyorsun. Şu kayın adı ne? Netkit.
Gaybin 7 kitnek.
Kanka alt tünelde var. Şortun üstünde var.
Şortun üstü nere la?
Midin pidi.
Aha.
Bana elveda de.
Demem. Kimse benim kardeşimi atamaz. Ben şimdi kitneke ben atmayacağım mı peki?
Kanka middeler. Midden çıkıyorlar iki kişi. Şortta biri. Ama adamın 8 canı var. Alt tünelde midden çıktı kanka.
Ben öldüm, ben öldüm bebeğim. Ay sen beni öldür hanımefendi.
Bana sıkın.
Atıldı değil mi o kavat?
Aha. Atılmadı.
Ama bende görünmüyor, 06 görünüyor ismi. İsmini mi değiştirdi?
Yo tamam atıldı kanka, doğru. <laughs> Yazık oldu adama. O zaman yazık oldu o köylere adlı parçayı armağan ediyorum arkadaşa.
Yazık oldu ya ömrü geçen.
İyi iyi.
Kurban olan da yar yeleği biçer. Lay. Şuraya atayım da varsa mikroplar kırılsın.
Beyefendi takım arkadaşınıza saldırdığını söyleniyor. Bu doğru mu ya?
Doğrudur. Şöyle vurdum. Adam <laughs> diyecek ne yapıyor kodumun delisi diye. Kardeşim.
Anam adam oradaymış. Olay yerinin tekrar edilmesi <laughs> gerekiyor. Bir daha gideceğiz.
5 asist olmayan da
Kadim en çok hayatta kalma süren 6 dakika diyor.
devamını söyleme.
<laughs> Ah be işte bu.
Kardeşim beğenine gönderdim. Ayrıca bakalım ne hediye verecek. Şimdi level atladım ya kesin çıkartma verir. Oo.
Kankacığım bana prizma kasasını da ver.